Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gölge, Kangal Gölge ve kardeşine gezdiriyoruz. Annelerini bırakmıştım. Anneleri gözükmüyor şu an yakın çevrede. Evet, kardeşine bir isim veremedik. Gölgeyi bulduk ismini de. Ama kardeşine bir isim bulamadık daha ya. İsim öneriniz varsa alabiliriz. Şu ortamdan gözüktüğü kadarıyla buraya bir insan uğramış. Ama normal birisi değil. Şu çöp, şu dağınıklık, şu pislik. Neyse. Meselemiz o değil, mevzumuz o değil. Mevzumuz buradaki pislikler değil, şuradaki güzellikler. Gel oğlum, gel. Anneniz nerede, anneniz? Şimdi bunu da serbest bırakacağım. Ama annelerini bulursam bulmam lazım ki. Ah, ne buldu bu burada? Tavuk buldu ya. Oo. Buraya ne atmışlar? Şöyle kurban geldiği için <laughs> buzdolabını boşaltmışlar. Burada bayağı bir şeyler var. Köpekler için var. Ceviz var. Onları şeye verebiliriz ya. Tavuklara verebiliriz. Aa, gömü buldular. Neyse çözeyim. Artık gitmezler. Şurada hazır pizza var. Ah. Evet, bozulanı atmışlar. Şimdi bakalım, yaklaşamaz. Et varken gölgeye annesi de kardeşi de yaklaşamıyor. Bak. Hemen agresife bağlıyor. Annesine bile dalıyor yani.
Anneyi bulmam lazım. Anne tabi bağlanacağını bildiği için vın. Şuna bak ya. Biraz dağıtayım şurayı. Burada da balık çıktı. Şuna bak. Bunun için gelmişiz demek ki. Şu an gölge ben varım diye bir şey demiyor. Yoksa çoktan kardeşini geri püskürtmüştü. Başka köpekler de gelmemiş. Gerçi kurban arkası olduğu için sağda solda sokak köpekler de yiyecek buluyordur. Muhtemelen onun için gelmemişlerdir. Şunları da götüreyim tavuklara vereyim ya. Ceviz. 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 Bunları götürüp tavuklara veririz. Ye kızım. Kenar alayım da bunları. Ah, yırtılmış. Ulan gömü buldunuz ha. Bu annelerini bulursam getireyim. Öf. Kokmaya da başlamış. Neyse çok da çöpü de çekmeyelim. Kemikle uğraşıp duruyor ya. Oğlum kardeşim burada yedi yiyeceğini. Şurada balıkları, hazır pişmiş balıkları götürdü. Sen orada kemikle katır kutur uğraşıyorsun. Ne var ki? Fıstık. Allah Allah. Neyse çok. İşte. Onu da oraya atayım. Gel şunu çözeyim de bunu yiyin ya. Lan insan bulamıyor. Çok dellerim. Oğlum kemik yeme, yeme kemik. Kemiği ben toplar size veririm be. Şey, şuna bak, şu karnına bak.
Kemik kemireceğim diye etten mahrum kaldı. Gölge. İsme ben de yeni alışıyorum gölge ismine. Buna ne vereceğiz bilmiyorum. Çimenlerin içinde, otların içerisinde yürürken de dikkat etmek lazım. Bu ara çok yılan var. Çok yılanla karşılaşıyoruz. Gel. Yavaş yavaş komut da veriyorlar. Gel gel. Buraya gel. Otların arasındalar. Gel. Gel. Sese gel. Dişi çok hareketli, çabuk olaylara uyanıyor. Erkek onun yanında bir tık daha sakin kalıyor ama tabii erkek hakimiyetini koydu ya. Gel. Annesi mesela bu dişiye yemek yerken çöküyor ama erkeğe bir şey yapmıyor. Daha erkek yiyene kadar, geri çekilene kadar bekliyor. Gel. Gel oğlum. Gel. Gölge. Şimdi videoda ve resimlerde dişi çok fotojenik gözüküyor. Hakikaten de ben de çektiğim resimlere ve videolara baktığımda dişi çok daha güzel gözüküyor. Hatta büyük bile gözüküyor ama erkek dişiden büyük yani. Öyle çıplak gözle canlı gördüğün zaman erkek büyük. Yani dişi çok fotojenik ya. Gezelim mi? Şöyle biraz gidelim gel. Şurada da arılar var. O yüzden çok önüne de geçmek istemiyorum. Yoksa biz burada apar topar kaçmak zorunda kalırız.
Arılar var. Otlardan yürünmüyor. Köpekler arkamızdan geliyor. Oğlum bu otlardan ben gidemiyorum. Siz gidiyorsanız gidin gezin gelin şöyle. Onlar da tabii önünü göremediği için onlar da çok. Aa, bak şurada çok güzel durdu erkek. İşte erkek de kuyruğu sarınca harika duruyor. Fotojenikleşiyor. Bunların bir gelişim videosunu yapacağım. Onu da paylaşacağım ama bakalım ne zaman müsait olursak. Böyle yeni doğumundan böyle gün gün gelişimlerine, her gün değil tabii de ara ara böyle en azından ay ay gelişimlerini bir kolaj haline getirip paylaşacağım. Bu arada ikisi de bağlanmaya, zincire alıştılar. Dişi biraz zorladı ama o da alıştı. Bak şimdi dişisi bir blörf yapıyor lakin şimdi burada da öte olduğu için dönüp dönüp burayı çekiyoruz. Gel. Gel aslanım gel.
Erkek de kuyruk saracak. Güzel kuyruk saracak hem de. Tam böyle istediğim o kuyruk sarmasını yapacak. Gölge. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel şu çöpten çıkalım artık. Gel. Ama çok ciddiler. Tam istediğim gibi böyle gelip bulaşmıyorlar bana. Yani hani bazı köpekler sahibinin dibinden ayrılmaz. İkide bir onunla oynamak ister ama bunlar öyle değil. Ya yaşı küçük olmasına rağmen, tam oyun çağında olmasına rağmen çok da böyle laubali olmuyorlar. Özellikle erkek daha ciddi. Dişi biraz daha yüz bulsa laubali olacak da. Ama gölge öyle değil. Daha ciddi. Gölge. O da daha ismine alışmadı. Ben de tam alışamadım. Zaman geçsin. O da ben de alışacağız. Neredesin? Ya bir an önce bu dişiye de isim vermezsek gölgenin kardeşi diye kalacak. Yani ona da gel. Hemen gitmeyin, gel. Şöyle erkeğin duruşu ya. Şu duruş yeter. Şöyle.